Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sak. Bugün sizlerle bir LoL videosundan karşınızdayız. Dereceli girdik. Sezon bitti, bitiyor. Eren sen de bir giriş yap lan. Bu arada First Blood aldık.
Aa, first person.
Zed Reis. Oy güzelim.
Video yeniden başlayalım lan.
Aa, yeniden başladım ya, seslere baktım da bir kez daha.
İyi mi sesler?
İyi de sesler, sen fazla bağırmamaya bak, tamam.
Tamam bro. Heyecanlanıp bağırmazsan olur.
Tamam anne. Anne diyordum Allah'ım.
Al bak sana ruh.
<laughs>
Al sana ruh çıktı.
Ya Eren biraz ses kısık konuş da sesinden. Tamam mı?
Tamam.
Ha, şu anki sesin iyi.
Ya sen nereye gidiyorsun? Geri gel.
Aynen. Arkadaşlar benim ses kartım geldi. 100 liraya bir ses kartı aldım. Bir de kulaklık aldım 15 liralık. Bu arada Rengar güzel yattı. Aha, aldı.
Ben belki.
<laughs> Koçum benim.
Çok güzel.
Heh, ben ne diyordum? Kulaklık aldım. Eren hala o fakir mikrofonu ve kulaklığıyla devam ediyor. Ben de 15 liralık.
Ya fakir değil.
15 liralık bir kulaklık aldım. Öyle bir şey değil ama güzel. Eren de Allah'ın izniyle alacak. Evet, devam ediyoruz sonra. Eren hazır ol.
Çekme sakın çekme.
Lan şeyi çekeceğim.
Sen ruhlarını topla kardeş. İşine bak şimdi çekme.
İşen bak. Eren ben bunu çekeyim ya. Tamam bırak bırak, yanlış kişiye fokuslanma. Hay benim.
Ay senin milyonuna.
Ha Muzu Eren. Kesmeye bak. Pot yok mu aldın?
Benim de canım senin yüzünden yani.
Kes lan. Kötü bir şey mi ettik?
Tutan varsa dur ben ne var dur. Ben atacağım. Korusana beni kanka dur.
Totem sırası. Bak totem sırası yapalım.
Zıplar zıplar şimdi.
Bu bitince ben koyacağım. Benimki bitince sen koyarsın. Okey.
Evet.
Abi <laughs> şerefsizliği kaçtı. Geldi. Vay ama korktum ya.
Abi gitsin kendini göster zaten de.
Çok iyi. Bayağı bir ruh topladım.
Senin ruhlar ne zırh mı veriyordu?
Zırh yet. Sorry. Very sorry. Bu arada arkadaşlar arada bir FPS düşebilir. Bilir. Düşer de hatta. Neden? Bilsen ki bayağı bir toz yani. 6 aydır almayan bir insan olarak.
Abi bırak senin tozlansa etki eder mi o güce ya?
Oğlum lan yok lan, 4 aydır 5 aydır toplamıyorum.
Boku bokuna gitti ya. Neyse kasılalım. Dereceli olduğunu söyledim mi? Ben atıyorum şimdi. Benimki bitince sen koy.
Sen bir de para totem al da şuralara totem atarız.
Atarız. Attı.
Totem attı beyler. <laughs>
Abi haber vereceksin.
İmzayı söyle abi sana sen. Bak.
Bu arada sorry. Türkiye server beyler. Bayağı bir geçmiş, biz West'teydik de. Abi West'teyken video attık değil mi bir tane?
Çok attık oğlum bir taneden fazla.
İki tane mi attık acaba? Ya bilmiyorum. Neyse ben geçmiştim. Geri döndüm.
Para bok.
Para bok. Yolda beleş lan. Geçmesi. Geri dönmesi de beleş. Abi niye FPS düşüyor? Tövbe yarabbi. Küfür edeceğim ya.
Aa bak video yüzünden FPS düşmesin lan.
Abi yok, bir 60 oluyor, bir anda 40'a düşüp 60'a çıkıyor. Böyle bir saniye sürüp sürmüyor. Evet, onu atan kör oldu. Çekmiyoruz orayı.
Orayı sen mozaikle.
<laughs>
Totem sırası bende herhalde.
Abi boku bokuna gidiyor ya. Sikeceğim ya.
Lan nereye gidiyorsun?
O siktir o.
Sıçrat sıçrat.
Evet ben gider. Eren sen de kaç.
Sıçrat yok mu oğlum?
Bitmişti, kullanmıştım. Ben ne yapacaktım? Kaç tarafta bir tane vampir var. Donmuş yürek başlayalım o zaman. Totem alacaktım değil mi?
Ananı. Ya.
Öldüm mü lan?
İshak hep senin yüzünden var ya.
Ya oğlum ne yapayım, adam kaldırdı be ya.
Ne diplerine giriyorsun sen?
<laughs> Diplerine girmekle lan. Beşer yazdım. Oha Zed'e bak anasını satayım.
Ne oha. Ya ben tabii canlarını indirdim onların.
Tabii canım.
<laughs>
Yemin ediyorum az şerefsiz değilsin ya. Abi bizim de kasılmamız lazım, haberin olsun. Abi Thresh'in şey animasyonları güzel lan.
Abi Tristana'ya orada nasıl geri planda kalıyordu, 2 kill verdik ya.
Doğru.
Tamam abi.
Tamam bir. <laughs>
Kerilerim. İshak bak vallahi mal hareketler yapma.
Niye lan, bir şey mi yaptım?
Orada boku bokuna öldük biliyor musun?
La oğlum ben ne yapayım? Herif havaya kaldırdı. Benim suçum ne burada?
Ya diplerine girdin oğlum sen.
Abi totem buradan çıktım, ruhları şuradan alacaktım.
<laughs> Adamın önünden ruh mu alınır?
Evet alınır, niye ben alırım ya.
Bak bak yine gidecek dibine şimdi yatacak.
Abi tövbe ya. Abi bir saniye düşüyor ya. Abi ben C'ye yüklemem bundan sonra ya. Al D'den atarım.
Sen bence bırak kapat videoyu sen. Anladın mı?
Evet. Abi sırf bildiğin koçum benim be. Ne temizledi. 6 oldum Eren hala 5.
Senin yüzünden.
Ya.
Şifa varsa bana bas da.
Yürü git lan artiste bak.
Aa yemedi. Abi adam canını doldurmuş ya.
Gene. Doldur hacı. Adam ama kılıcıyla baş... Ya yemin ederim böyle berbat bir isim nereden bulunmuş ya?
Reis mi lan?
Ama kılıcı nedir ya?
Yok, ultimi açtım. Çok güzel.
Totem attım, hayırlı olsun.
Acaba Tristan hala orada yarı canla bekliyor mudur? Onu bir ateş etsem şöyle. Ateşlesem, roketlesem onu.
Roketle ben... Aha Akali geliyor. Akali geliyor. <laughs> Uza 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 Eren uza.
Ya sikerim onları. Allah, Allah bela.
<laughs> Zed Reis geldi dur. Zed Reis geldi. Adamsın la dehşetsin. Tehlike oğlum bu Zinzao ya.
Ya İshak başlayamam senin milyonu alma.
Otomatik vuruyor. Ben de arada bir yanlıştan tıklıyorum. Sorry. Gitsem şimdi donmuş yüreğe çıkıyorum. Yok çıkamıyorum lan. Bir dakika ya, bu ayarlarda şey olacak lan. Şu ruhları toplayayım bir dakika. Kuleye gel Eren. Abi kuleye gel.
Can yok yani kılıç. Can, ay, mana yok.
Ha buldum. Otomatik vurmayı buldum. Normal saldırıyı kapatacak. Dedim, tamamdır. Bakayım bir kez daha da. Tamamdır oldu he. Çok mutluyum şu an. Ben de biliyorsam lan. Evet Akali malı.
Benim AD 69 değil mi? Tamam.
Sen geri gel abi.
Oğlum minyon temizliyoruz. Hep sen kasılacaksın değil mi? İt.
Evet.
Wait.
Yalnız Tristana AFK herhalde.
Olsun, ne güzel. Ne güzel. Kötü bir şey mi abi?
Çok üzüldüm şimdi biliyor musun? Aa geldi evet.
Çok iyi yapık ya.
Ama yarı canlı geldi. O niye öyle geldi salak? Yolda buna tecavüz etmişler.
Adam zaten canı. Tecavüz eden kovboy.
Vurma, bomba atacağım.
Adam bomba atıyor. Totemleri var ha, dikkat et. Lan bayağı 41 ruhi lan. Bu arada artık durduğum zaman vurmuyorum minyonları, sen vur.
Nereden kapanıyormuş o?
Arayüz oyundan normal saldırı var, onu kapat. Oluyormuş. Ben biliyordum da neden öyle bir şey oldu bilmiyorum. 1250 para olsun, ben de döneceğim ha. En fazla nereye kadar çıkıyor?
Öyle oturursun.
Adam akıllı hiç çekemedim şu ana kadar. Bir deneyelim. Bu. Bari vuralım oğlum, boşa gitmesin.
Milyon varmış. Ne kadar körüm ben ya.
Adam kör beyler. Abi çok iyi ruh topladım ya. Sen de iyi minyon kas.
Her türlü oturuyorlar, ne kadar güzel. Çekeyim deme İshak orada.
Uza. Uza demişler, uzayamamışım. Brrr! Allah Allah. Puh. Çıkın lan. Heh, çık. <laughs> Tamam uza uza Eren. Sorry. Tamam gidelim kuleye alalım. Şunu lanet anası kuleye alalım. Ah! Ay.
Anam diyor ki adamı alayım ya. İshak voleyi bak kaslıyorsun. Tank kasacak şerefsiz.
Hı hı.
Göte giren şerefsiz yaşamıyorsun. Ya ben güzel farm kasıyorum tamam.
Totem alıyorum. Ne oldu? Herif 9 anasını satayım. Sen? Eren git kuleye al. Oy. <laughs> Abi şu ultisi çok güzel ya. Evet gene bir FPS düşüşü yaşadık. Galiba bu TF'lerde olan bir şey ya. Ben biraz kaliteyi düşüreceğim.
Acaba kaliteyi düşürsem. Bir dakika.
Gel ben beyaz.
Ha geldik beyler. Ortaya düşürdüm tüm kaliteyi. Şu an problem yok. İnşallah gene bir problem olmaz. Bu arada bayağı zorladım.
Olursa bence kapat videoyu da bu oyunun boku boka vermeyelim.
Yok ya. Yok o kadar kasmıyor. Bir anlık düşüşler oluyor. Eğer gene olursa demek ki Fraps'ta bir problem var. Sikerim lan adamı.
Bende niye olmuyor?
Sen abi şeyle alakalı. Ben C'deyim şu an. C'ye yüklüyorum ya.
Zed geliyor bize yardıma. Gelsin bakalım.
Bayağı milyon ulan 15 milyon kastı.
Yalnız Udyr hiç gank gelmedi lan.
Adam king ya.
Bana salın lan bunu. Lan. Allah belanı.
Ulan çekmesem bok alırdınız ha. Ananı sikeyim çüş.
Oha.
Puh. İşte boku bokuna gittik. Vallahi boku bokuna gittik. Çok kötü bok bok. Bok oldu oyun. Bok. Poh götürüyor oyun.
Ya benim
Bırak bırak bırak, tanklasın tanklasın. <laughs>
güzel frikil geldi lan.
Dur dur, Udyr Reis geldi dur. Darius Reis lan, ne Udyr anasını satayım.
Evet. Aziz Allah ezan da okunuyor.
Bu arada donmuş rek çıktım.
Teravih de ektik bugün, Allah kabul etsin. Allah affetsin.
Teravih teravih. La ben en son geçen sene gittim. 15-20 günlüğüne.
Üf abi söyleme la.
Yok oğlum tutuyorum oruç, yanlış anlaşılma olmasın. Teraviye gitmiyorum. Lan çeksene. Eren tam çalmalık durum bebeğim. Oy, ultiye kurban.
Daha asist gelmedi, ben ona yandım.
Kuleyi aldık ha. Ve ben 0-3-4 gidiyorum ama çoğunu Eren için, Eren'i kurtarmak için yaptım. Sonra fitle demeyin.
Gidiyorsun.
<laughs> Sus lan, sana soran mı oldu?
2-1-3 gidiyorum yani, ben de şimdi kötü değilim, anladım.
Arabista. Bayağı bir ruh gelmiş. Ben şuraya bir tane daha var totem atayım da. Evet şu anda FPS düşüşü yaşamıyoruz. Hayırlı olsun milletimize. Demek ki orta ayarlarda oynayacağız. Çok fazla aşırıya kaçmayacağız. Oğlum hepsine last attım ya.
Ben bir de geçiyorum kanki.
Tamam geç, ben de burada minyon temizleyeyim az biz de kastak. Ha geliyor. Ulan attığıma şükür be. Eren, Eren, Eren. Eren, hard yedim, hard yedim.
Neredesin?
Ya siktirin gidin. Oha, çöş. O şöyle bir şey.
Dışlamışlar da.
Ya tövbe tövbe ya. Mübarek gün. Eren neredesin abi?
Ben bir de kanka ulti atmıştım da.
Oğlum mid zaten eziyor. Nereye gidiyorsun sen?
Adam ananı.
Hah, ah. Namazda da küfür ettirdi bana ya. Ah, böyle gidersin boku bokuna.
Bak ben bir de ulti attım oğlum, orada adam vardı. Onun için yardım etmek için.
Abi sen niye mid'e gidiyorsun herif?
Gitmedim lan, ulti attım bir kez sesini be.
Ulan herif.
Zinza ölüyordu, onu zar zor kurtardım.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum abi. Ben lane değiştireceğim ya. Gezgin çizmesini verin bana ya.
Bak Rengar bana ne diyor? Çünkü Zinza'yı kurtardım. Bir canla kaldı herhalde herif var ya. Zinza'yı bir canla kurtardım bu sefer.
Oğlum sen onu bunu bıraktı. Sen midi bir şey görmüyorsun galiba, botu.
Ne var lan botun, Allah Allah.
Ulan 3 kişi geldi bana ya.
Gördüm, <laughs> ne yapayım ya.
<laughs> Ya hala gördüm ne yapayım diyor. Ya Eren are you mal ya.
Allah.
Ulan buradan da ulti sallarsın. Daha niye gittin oraya?
Zaten bak şuradan salladım zaten. Gelene kadar adamlar seni patates etti.
Tabii canım, sen ta buraya kadar yürüyorsun yani ulti atmak için. Öyle bir yeteneksin.
Senin değil,
Artık adam bombasını takip ediyor ya. Ah geliyor bak şerefsiz.
Bak geliyorum bu sefer, hadi yanımdayım.
Heh, nah, ah Tristan da geldi.
O bir tane Tristana geliyor.
Ah boku yedin şimdi. Ha bok oldu şimdi oyun, al.
Ya ne oldu salak mı? Kulenin dibindeyiz ya. Biz koruruz kule. Sen rahat olsana ya.
Tabii canım korur ya. 3 kişi gelince ah.
Al Zinza dalın diyor bak.
Ya töp. Ha, siktir git ya. Öf. İlla şükür. Gir la gir. Abi sikeceğim ha. Geldi reis, dur geldi. Ortalığı aldık şimdi. Eren, Eren çık geri.
Hadi sak hadi. Adam 2'de 2 ver.
Aa ruh varmış, onu da alayım lan. Boşa gitmesin. <laughs>
Neyse onların ADC benden daha fena fitliyor. Çok güzel.
Sen çok mübarek bir insansın ya.
Herkes kendini kendi karşıdaki adamıyla eşleştirecek.
Karşıdaki support'a bakıyorum.
Skype'ten biri bir şey yazdı.
Adam 3 kill almış, ben 0 kill almışım. O zaman ben bayağı noob'um lan. Bana kill sal.
Abi 57 57 vuruyorum ya, pasif sağ olsun. Böyle last. Gözükmedi. Aha geliyor, dur şerefsiz. Kesin öldü adam. Ben buzluğunu hazırlayayım. <laughs>
Şöyle ulti attım ama.
Ultim bir de hasar vursa be.
Ben yerleştirdim ya, benim için yeter.
Şimdi işi çok zor. Rengar Reis kasıldı. Adam ne olmuş la? <laughs> Faker'lıkta son nokta. Faker'lıkta son nokta.
Atacağımız maçı veriyoruz var ya.
Zaten daha yeni mi anladın?
Beni koruyan bir sport yok ki.
Ulan sen benim yanımda değilsin. Adam bir de gidiyor bot lane'ine <laughs> gelmiyor ya. Oğlum ben bundan sonra bıraktım abi. Sen aman ADC oynama sen. Yok abi sen.
Ulan ya bir şey oldu bu sefer bir terslik yok.
Yok sen bok oynuyorsun. Bota gelmiyor, gidiyor mide gidiyor ya. Ah geldi, dur şerefsiz gene geldi, dur. Dur. Dur geldi şerefsiz, dur.
Senin mi aldın ne bu kendi kendine gidiyorsun ki oraya?
Ulan ben niye kendi kendime gidiyorum? Sen beni takip etmiyorsun asıl.
Ölüyüm Kamil, sen niye beni beklemeden gidiyorsun oraya?
Ya bir siktir git Eren ya.
Darius'a kaç, Darius'a kaç.
Boku bokuna. Ah geldi. <laughs> Please buraya girin. Ay, o Darius Efendi neyle uğraşıyor ya? Onu atan kör oldu. Abi sen aman. Aman sen ADC oynama. Ben 12 levelim, sen 10 levelsin. Büyük başarı.
Kes sesini be.
Kes lan.
Öf be.
Kes.
Yaralım bitirelim bari ya.
Ha, nah bitirirsiniz. Ha bak. Güm. Şimdi bok.
Abi.
Şimdi asıl şimdi bok oldu, dur. Dur şimdi bok başlıyor, dur. Bok şov. Adama bak anasını. 3 kez ulti attılar. Çüş diyorum ya.
Ah be, sonunda aldım şunu.
Sen gel bize bottan yer alın gel.
Oo. Aman aman ben senden gelmeyeyim.
Ya sonra ben suçluyum.
Arada kaynarım. Arada ben kaynıyorum.
Ya siktir git lan.
Siktir git lan.
Niye geliyorum piç?
BSG sana ne lan, ben kendi lane'ime gidiyorum. Sen niye geliyorsun? Senin lane'in miydi oğlum?
Za.
Yürü git lan. Yürü git oğlum.
<laughs> Eyvallah.
Skill atarım oğlum. Skill atarım uza.
Eser yapma şunları bak. Dereceli yapma ya. Normalde ne yapıyorsan yap da. Ananı geldi.
Ha, şimdi bok oldudur. Şimdi bok başlıyordur. Bok show.
Oh.
Puh! <laughs> Gelmeyin bana.
Oh. Ketçap.
Hadi. Hadi. Thresh at yarışı. At yarışı.
Abi Z söylemiş biz görmedik.
Ben kaçtım da seni bilmem. Aha bu mal kaldırdı. <laughs>
Çekip kendini iteklet.
Ya yürü git. Şimdi gücüm yok, seninle uğraşacağım ya. Uza lan. Ha ya. Şunları toplayalım oğlum. Benim can problem bir varmak çıkmak lazım. Skill atma keyif. Neredesin lan?
Git.
Ben de minyon kasıyorum. 37 milyon yaptım lan Eren. Oh. Oh. Bok show. Çok iyi bir tuzak gelebilir oradan. Adam hasar vuramıyor, duruma bak ya. Adamlar orada lan, dikkat veri dikkat.
Ya direkt ben arıyorum ya. Direkt fokus bana ya. Oh. 3'te 3.
4'te 4. Abin olmasa. Ah.
Pentasını verin lan adamın.
Abin oynuyor ya. Ulan 27. dakikada early game. Dur lan yazamadım. Şu an görüyorum TP'yi, eriniyorum ya.
Böyle tanklarlar. <laughs> Ha, neyse gidelim oğlum yeter.
Haydi lo.
Lan <laughs> hayır.
Vurun lan şuna bir tane lan.
Ulti at Eren.
Ulti attım ben az önce.
Varmok çıkalım abi, çok eziliyoruz.
Bu adamlar çevrilisi maçı var ya.
Orada pentayı at, benim adım İshak değil, bu kadar diyorum. Adam orada pentayı atamaz.
İnşallah atlamaz. Büyük konuşsam da atsın.
<laughs> Playas'e bakayım lan. Abi herifin can düşük aslında, bir varmok çıksa var ya, bir daha kanıtlamış.
İshak sen de gitti mi?
Ne? Ne gittim lan?
Oyun gitti bende. Tekrar bağlantım orada kaldı.
Yo. Abi. Eren.
Ben ne yapıyorum şu anda?
Negatife oyundan ayrıldı.
Ha? Ne oluyor la?
Adamsın, dehşetsin Eren. Tehlike adamsın, sana bu kadar.
Kanka GS yürüyorum değil mi? Ölmedim ben.
Beyse yürüyorsun, ölmedin. Vallahi baron alıyoruz şu an.
Buradan çıkıp daha gireceğim. Bana gelir baron da.
Ha ben aldım lan baron. <laughs> E'yi beklettim. Keşke dönseydik ya.
Ne oldu ya bu oyuna?
Abi çok fena hareket hızı var bende.
Abi bitirmeniz lazım yoksa hemen bana gelmeyecek galibiyet.
Evet, o ultiyi görmeyin. Ha ben aldım. İlk kill.
Hep sana geliyorum ya Rabbim.
Bir gitsen de kurtulsak. Abi şu an var ya, acayip bir şekilde oyun bitiyor.
Bitirin bitirin bitirin.
Sensiz bitiremeyiz Eren.
Oğlum 5 dakika bağlanamazsam terkten dolayı bitirirseniz puanım düşecek. E benim. Ne diyor, sunucuya bağlanamadım diyor.
Bitti oğlum, bitti, rahat ol.
Değil mi?
Ben bitirdim hatta. <laughs>
Çıktım zafer yazısı.
Bir dakika. Felaket! Arkadaşlar başka bir videoda görüşmek üzere. Oh, Lipton iyiymiş. Görüşmek üzere arkadaşlar.